Doğru mu abla? Abim seni çekiyor, meşhur edecek abim bak. Buyurun abi. Abi öyle çek. Erzurum'dan abla. Kendi ayağına. Neresi? Erzurum. Buralı. Evet, Hatay'dan, Erzurum'dan cağ kebabı buyurun.
Al seni gör seni Erzurum dedik efendim. Buyurun.
Ben Mehmet Deniz, Balıkesirliyim. Denizler Fuar Organizasyonu olarak Türkiye genelinde etkinlikler yapıyorum. Buraya da geldik Demirtaş'a. Demirtaş'ta da kültürlerin ve coğrafyaların birleşmesi için 81 ilimizi buraya topladık. 81 ilimizde dedik ki ürünlerimizi tanıtalım, ürünlerimizi görsünler. Kültürleri hepsini bir araya kucaklaşarak halkımızla birlikte ve Covid-19 hastalığının olması sebebiyle hepimizde maske, şu anda bende maske yok ama konuşmak için maske takmadım. Burada hijyenik kurallara uyarak herkesin maskesini, dezenfekte her şeyimizden uygun bir şekilde izinlerimizi alarak burada bir etkinlik yapıyoruz. Örneğin şöyle diye Trabzon'dan gelen bakır işlememiz, örneğin tulumba tatlılarımız. Bir de bizim şöyle bir özelliğimiz var. Biz her gittiğimiz yerde Karadeniz'in hamsisini ücretsiz şekilde dağıtırız ve bir gün hamsi dağıtırız, bir gün muhlama yaparız, bir gün lokma dağıtımı yaparız, bir gün hamsili pilav. Her gün bir etkinlik yapıyoruz vatandaşlarımıza ama kalabalık olmadan sağlığımıza dikkat ederek biz bu etkinliği yapıyoruz.
Abi bunu yapmaktaki amaç ne? Yani oraya gidemeyen vatandaşları bu kültürlerle buluşturmak nedir yani?
Şimdi biz diyoruz ki Gümüşhane'ye gidemeyen vatandaşımız Gümüşhane'nin pestilini, kömesini burada görsün. Onun ne olduğunu, o ürünün neden yapıldığını tanıtımları. Örneğin Manisa Mesir Macunları Birlik Başkanımızdır İbrahim Bey. Manisa Mesir Macunu 41 tane bitkiden yapılan bir ürünümüzdür. Şöyle İbrahim abi size küçücük bir tanıtım yapsın istersen. Manisa Mesir Macunu deyince 500 yıllık gelenek. Doğru mu İbrahim Bey?
Ben İbrahim Dumanoğlu, Manisalıyım. 500 yıllık kültürümüz, geleneğimiz, tarihimiz Manisa Mesir Macunu'nun tanıtımını, dağıtımını yapıyorum. Biliyorsunuz mesir macunu dünyamıza mal olmuş bir ürünümüz. 41 tane şifalı <clears throat> bitkinin karışımından yapılır. Doğaldır. Bunu 1 yaşındaki bebek de yiyebilir, 100 yaşındaki bir dedemiz, ninemiz de yiyebilir. Faydaları, şifaları çoktur. Hele hele bu Covid-19 zamanında bağışıklık sistemini korur. Çocukların gelişiminde, beslenmesinde enerji kaynağıdır. Ve mesir macunu ayrıyetten bu kışın gelen kuru öksürüğü bıçak gibi de keser arkadaşlar.
Burası bugün açıldı. Bugün ayın 14'ü ve 25'ine kadar sürecek. Cumartesi pazar burada hamsili pilav ve lokma ve mesir macunu halkımıza dağıtımlar yapacağız ücretsiz bir şekilde. Yani biz halkımıza gelip burada göreneklerimizi, kültürlerimizi görmesini istiyoruz.
Söndüremedim.
Herkese su. Herkese kolay.
Gel abi gel.
Ablacığım kolonya, dezenfekte ilaçlarımız kolonya arkadaşlar. Buyurun.
Rapor bu kadar uzun sürmez ki ya.
Bunun incisi. Sarımsağı getirdim Kastamonu'dan. Tüm Bursalılara duyurulur. Kastamonu sarımsağının antibiyotik oranı fazladır. Coğrafi işaret almıştır. Kolera salgınına, gribe her şeye iyi gelir.
Korona iyi gelir mi?
Evet.
Korona da gelir.
Evet.
Kasap sucuğunu sizin ellerinize getirdik. Kendi imalatımız olan Afyon Kasap sucuğunu sizlere tanıtıyoruz. Soylu Türk markası olarak.
Trabzon ekmeği. Bir gör, hani boyunu göstermek için. Şöyle bir tartıya koysanız onu teraziye.
Normalde böyle mi oluyor bu ekmekler? Böyle mi oluyor Trabzon'da da?
Tam buğday ekşi maya, Trabzon ekmeği. Kolay kolay bayatlamayan ekmek. 3-4 ay ömrü var. Uzun vadeli bir ekmek.
Bir tanesi kaç kilo geliyor abla?
Böyle 8 kilo.
Ne kadar satıyoruz kilosunu?
Kilosu 15 lira, ne kadar isterlerse kesiyoruz.
Buyurun, hepsini boğaz. İstersen en başta peynirci var.
Ha, oraya da bakarız.
He.
Peynirciye bakarız.
Kurban deli loycan, hele del loycan, del loycan, deli loy kurban, deli loycan, güzel loycan.
Gel
Kasladım, kara paraşütten atladım, iki yana kasladım. Belalı başım var, asker oğlana düştüm, vefasız yare düştüm. Ne belalı başım var, asker.
Uzaklarda davul çalar, tokmağı tozundan beter oy. Ha, babam ne, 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 ha babam ha, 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 de babam ne, ne, ne. Yoktur hor garibin kesesinden oy. Oy oy. Vicdanından ar kalmamış, utanır da var kalmamış ya. Ha babam ha, ha. Oy oy. Vicdanından ar kalmamış, utanır da var kalmamış.
İşte bu abi. İlhan abicim. İsmi Samet yazdım. İlhan Samet.
Gerek yok. Tarafta Sana benim değil.
Keşke.
Yok.